Yekta'nın işe el atmasıyla Ceylin hayatının en büyük şoklarından birine daha şahitlik etmiş oldu. Evet, Yekta bir zafer daha kazandı. Lakin Yekta ile alakalı büyük bombayı ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağım. İlk olarak dizimizin son sahnesiyle başlayalım. Ceylin büyük gerçeği öğrendi ve özellikle Ilgaz'ın, Pars'ın ve Eren'in Çınar'ın yanında onu çözerken görmesi Ceylin için büyük bir yıkıma daha sebep olacak. Zaten Ceylin bu saatten sonra ben tek siz hepiniz derse şaşırmayın. Ki bence öyle de olacak ve Ceylin, Ilgaz dahil herkesi ilk başta karşısına alacak ve kıyameti koparacaktır. Garibim Ilgaz her ne kadar suçsuz olsa da kurunun yanında maalesef yaşta yanabiliyor. İşte tam da bu noktada özellikle Çınar ile alakalı büyük gerçeği ortaya çıkaracak olan muhteşem üçlü olacak. Yani Ilgaz, Pars ve Eren önce Çınar'ın sorguda anlatacakları, sonra Metin Amir'in anlatacakları yeni detayları ve ipuçlarını ortaya çıkaracak. Sonrasında iş Serdar'a, Engin'e kadar gidecek ve asıl gerçek büyük ve sürükleyici bir senaryodan sonra ortaya çıkacaktır. Bir daha hatırlatıyorum dostlarım, Çınar katil değil. Asıl katil Serdar, azmettirici Engin. Bu konu net şekilde ortada zaten. Evet, Yekta ile devam edelim. Yekta bir zafer daha kazandı demiştim ama onu bekleyen kara günlere de az kaldı dostlar. Mesela Yekta'nın sahte diploma mevzusu, karışmış olduğu illegal suçlar ortaya çıktığında vay Yekta'nın haline. O kadar çok detay var ki toparlayıp sizlerle buluşturacağıma emin olabilirsiniz ve anlık detayları, haberleri anında öğrenmek isteyen kardeşlerim, Instagram hesabımız artık aktifleşti. Özellikle hikaye kısmından her detayı paylaşmaktayız. Takip eden çok şey kazanır. Sizler de takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.